Ruhum bende yaşıyor Yüce Sezar. Kaderlerimiz de aynı yazılmış seninle. Sen de benim gibi korsanlara esir düşmüştün. Sonra kurtuldun. İkimiz de Brutuslar tarafından hançerlendik. Sen öldün ama ben senin ruhunu yaşatacağım. Ruhun bana yol göstersin diye Roma kartalını göğsüme damgalayacağım. Hainlerden, düşmanlarımdan alacağım intikamı bu damgayla diri tutacağım.
O elindeki mektup nedir Pietro?
Bu ihanet yuvasında benim kutsal mücadeleme destek verebilecek kimse yok. O güvendiğim güçlü adamlara haber yollayıp onları etrafımda toplayacağım.
Çocukluk ediyorsun Pietro. İnadı bırak. Bak, yakında Unita'nın gönderdiği altınlarla güçlenip Türklerden intikamımızı alacağız. Kitabı da ele geçireceğiz. Gel beraber yapalım bunu.
Diego, Diego, sen daha arkamı döner dönmez hançerledin beni. Ben alacağım bütün intikamları kalbime damgaladım. Türkler, Oruç, bütün hainler dahil.
Ben onun canını korumak için kaleye sahip çıktım. Ama onun eline fırsat geçse bana hiç acımayacak.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Unita'nın gönderdiği altınlar gelince onlarla en şiddetli silahlar yapıp güçlü bir ordu kuracağım. Kitabın kalan sayfalarını da ele geçirip Papa'ya göndereceğim. Pietro da o zaman sakinleşip kendine gelecek. Ve akıllanacak.
İskenderiye'deki adamlarımıza söyle. Hızır'ın her adımını takip etsinler. Eksik sayfaları ondan alacağız. Kitabında sırrını çözecek kişiyi o bulduracak bize.